Evet, hadi bakalım.
Hadi.
Yeni yayını. Son iki, üç, dört. Hadi. Hadi bakalım Hamoskali, Hatonyalı, Gümüşhane, var ol. Gel abi. Gel abi. Gel. Olsun. Yanıyor, Levent yanıyor, Levent değil. Sanayi. Karadeniz kızları, yaylanın çiçekleri, çalalım kemençeyi, horon desin. Karadeniz kızları, yaylanın çiçekleri, çalalım kemençeyi, horon desin. Abi gel. Ekrem hoş geldin. Ben canım efendim, arayıp da sorana. Gel abi gel. Sen sonra olsun bir dur. Gel. Ben canım efendim, arayıp da sonra.
Gel.
Şenletelim burayı, herkes bizi horon. Hep beraber uşaklar, kızlar, erkekler. Elleri görelim, elleri, elleri, elleri. Bu elleri yerlerde yapalım çimenlerde. Bir alkış edelim gelinle damat. Bu elleri yerlerde yapalım çimenlerde. Bir alkış edelim gelinle. Ula ula ula. Hasret gençleri kanı. Ula ula. Hadi abi gel, sensiz olmaz. Şöyle bir dön, bir dön.
Ben bilmiyorum.
Olsun.
Yok.
Abi abi. Hadi oğlumu mutlu günü.
Ne diyor ya?
Kameramana para vereceğim mi?
Ula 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 ula. Helal olsun Gümüşhane. Var ol. Abi de bir silkeleyin. Şöyle bir yapıştırsın bakalım kemanı. Hadi bakalım alkışlar gelsin abi. Alkışlar gelsin yakışıklı abi. Teşekkürler.
Bu tarafa gel, ses duyulmuyor. Başlama.
Gel abi. Evet. Hadi.
Bunu niye verdin bana? Niye almayayım ben? Allah.
Kemençenin sesi çıkmıyor, biraz daha hızlı vur.
Ama sal salonda olsa başka. Eski usul, köy usul. Salayım bir kemençe, Osmanlı işi olsun. Salalım ki kemençe, Osmanlı işi olsun. Bu güzel türkülerim size armağan olsun. Aşkım ile tutuşup yanarım içiniz. Aşkım ile tutuşup yanarım için. Yakalım Gümüşhane'yi, yakalım şu Sivas'ı. Mavi gözleri için.
Hadi. Oynamayan, oynamayan yan geçsin. Geç bakalım delikanlı.
Oğlum bu düştü ya.
Gel buraya gel. Ata binler mata tapanca ata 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 binler mata tapanca ata. Güzel bir yakışırdın gelinimle damat. Nerede yakışıklı damat bey birazdan gelir. Alkışlar gelsin. Gelin ve damat bey'e alkışlar alkışlar. Bu kadar gider size alkışlar. Cumhur alkışlar mı abi?
Geç bu yandan çek adamı, dön sen de.
Kemenceyle orkumuzdur ilgiyle yan yana, kemenceyle orkumuzdur ilgiyle yan yana. Enişteye bağırdı bağırsa ukay, enişteye bağırdı bağırsa ukay. Bir, iki, üç, enişte! Var o şu yukarıdakilerden şuraya da. Yukarı yukarı.
Kim abi bunlar? Oo.
Yukarı oraya değil. Heh.
Evet, bayanlar da alır. Osmanlı kadınlar onlar abi. Resim çektirmiyor.
Osman'ı kızlar ama. İskender sen de video çek bari.
Var ol. Hazır yağmur da yok, havada serin. Tam horon havası.
Öyle.
Evet, damadın abisi.
Cezalar daima.
Gümüşhane, Gümüşhane dereleri hep yeşil yeşil.
Evet. Çocukları da çekelim.
Ha bu damatın babası milletvekili, bu damatın babası yani milletvekili.
Bedirhan gel sen biraz çek. Gel.
Nerede?
O kafadan rahatsız. Hareketli çalın, hareket etsin biraz. Hava soğuk. Hava soğuk da dayı. Görürseler yapıştırırlar.
Bak oğlum baban seni çekiyor.
Vur ortam vur. Abi.
Reklamda oynar belki.
Gözlerim gözlerime bakay, yüreğim yüreğimi yakay, aşkınla yanan kanım güzelim, sen onun için atay yatay.
Oraya çıkma.
Gözlerim gözlerime bakay, yüreğim yüreğimi yakay, aşkınla yanan kanım güzelim, sen onun için atay yatay.
Ben gördüm arkadaş.
Sen benim canımsın canım, damarımda dolaşan kanım. Kimseye vermem seni güzelim, ömür boyu benimsin benim. Kimseye vermem seni. Hadi bakalım. Sen hava.
Oğlum boş kaldı mı? Gel buraya. Gelsene dayıcım.
Bana mı diyor?
Gel gel.
Sen ben bir üstümü değiştireyim.
Ha, sen orana mı gireceksin?
Yok, üstümü değiştireyim.
Lan ne, gel gel oyna, ondan sonra değiştirirsin. Terle. Şşş. Adem gel biraz terle, öyle değiştirirsin.
Çat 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 çatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni. Kedi yavrusu gibi oynatıyorsun beni. Duydum ki arasında kızdırıyorsun beni.
Al, al o.
Kedi yavrusu gibi oynatıyorsun beni.
Şey, horondaydım ondan şey yapamadım.
Duydum ki arasında kızdırıyorsun beni.
He.
Mustafa'dan alırız.
Benim dayıoğlu oturuyor sizin orada. Onun nikahı var bugün. Kapının önünde öyle ufak bir horon çeviriyoruz. He.
İnadın inadı da sanki keçi inadı, bu ne biçim sevdalık, herkes bizi inat.
Senin tam alt sokakta. Sen neredesin? He.
İnadın inadı sanki keçi inat, bu ne biçim sevdalık, herkes bizi inadı. Çat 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 patlatıyorsun ben, pat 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 patlatıyorsun ben.
Yok babiş, yok yok. Yok kesinlikle.
Kedi yavrusu gibi oynatıyorsun ben. Duydum ki arasında kızdırıyorsun ben. Kedi yavrusu gibi de oynatıyorsun beni.
Ya doğrudur.
Una una.
Kağıthane merkez. Ee, şimdilik zor. Tamam, okey. Okey. Kim bunlar? Büyük firma mı? He, tamam.
Bir kişi daha eksik ya.
Tamam. Okey.
İnadını soyundan fazla içti suyundan, yaşın otuzu geçti vazgeçme bu huyundan.
Hadi bay bay.
İnadını soyun fazla içti suyundan, yaşın otuzu geçti vazgeçme bu huyundan.
Evet, bu da Zeynel Bey.
Çat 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 patlatıyorsun beni, pat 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 patlatıyorsun beni. Kedi yavrusu gibi oynatıyorsun ben. Duydum ki arası da kızdırıyorsun ben. Kedi yavrusu gibi de oynatıyorsun ben. Yine oyna son bir üç şarkı bir alkış alalım.
Evet.
Levent'ten, Levent'ten. Şöyle yanaş, kapatmayın, kapatmayın.
Kapatmayayım. Kameramanımız Veysel Gündoğdu. <laughs>
Ne söylemek istersin? Duygularını, düşüncelerini.
Duygularım.
Evet.
Çok emek harcadık bu çocuğa. Allah'ını istersen. Yedi bitirdi beni.
Onu, onu içeriz, onu içeriz. Gönder dezenfektan almadın mı? Maske.
Evet dayı. Mustafa gidiyor. <clears throat>
Ha minibüs mü geldi ya?
Abi hemen bir duygularını yani
Pek de uzağa gitmiyor.
Duygularım bugün en mutlu günümüz.
Allah'ım.
Mutlu, ömür boyu mutluluklar dilerim benim kızıma.
Amin inşallah.
Allah herkese nasip eylesin.
Amin dayı. Dayı bir de bana mı?
Yani gelin hanım da iyi şanslı. Yani senin gibi böyle iyi kayınpeder. Değil mi? Böyle güler yüzlü. Maşallah. Gümüşhane. Gümüşhane, Gümüşhane'ye Sivas düğünündeyiz. Değerli abimiz. E, mutluluklar diliyoruz. E, Levent'te. Biraz sonra gelin almaya gideceğiz değil mi? Evet. Evet, gelin almaya gideceğiz.
Bir buçuk Allah'ın nasip eylesin.
Bir yakışıklı el salla kameraya. Yayına çıkalım kalalım. El sallayalım kamera.
El salla.
Teşekkür ederim.
Evet bu da amcası. Dayı sen de bir el salla.
El salla lan.
El salladı. Tamam. Ah damat da geldi zaten.
Selamünaleyküm.
Buyurun işte.
Yayına çıkmazdan çıkmadın değil mi?
Yok yayından çıkmadık. Bu damat.
Damat Bey gel bakalım.
Camiden geliyor şu an namazdan.
Damat Bey Allah hayırlı etsin. Biz iyi, iyi bir horon oynadık. Şöyle kameraya mutlu gününe bir düşüncelerini alalım bakalım.
Karadeniz T V.
Herkesten razı olsun buraya gelenlerden. Eline ayağına sağlık. Oynayanlar.
Allah istersin.
Baban, baban olduğu yerde oynadı ama iyi, iyi horoncu vardı burada.
İyi, bunlar hep horoncu bu ekip.
Evet, sen, sana şimdi horon alacağız değil mi?
O anlamaz.
Bunlar
Anladı, anladı, anladı.
O, o şey.
oynayınca onlarla beraber oynayacağım ben de.
Selamlar, sevgiler, bir el, el salın.
Selamlar, sevgiler herkese.
Evet, biraz sonra gelin hanım almaya gideceğiz. Tamam, teşekkürler.
Azzallah Celle Celaluhu. Hadi kapatayım. İyi tamam ha.